Merhabalar, Cities Skylines'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bir önceki bölümün en başında ufak bir e, ses probleminden dolayı orayı kesmek durumunda kaldım. Ben hızlı bir şekilde size anlatayım. Ufakça şehrin sorunlarına değinmiştik. Şu çöpler vesaireler hala devam ediyor. Ara ara da olsa sıkıntı çıkartıyor. Buralardan bahsettim. Çok ufak bir şekilde tesisleri anlattım. Yeni taş ocakları, madenlerin bittiğinden bahsetmiştim ufak ufak. Hızlı bir özet geçeceğim. Bir tane kargo havalimanı kurduk. Bir tane de normal yolcu taşıma havalimanı kurduk ve onları şöyle bir köprüyle ana yola bağladık. Buradan şöyle alt geçitlerle buraya bağlanıyor. Şuradaki yola. Aynı şekilde buradan da hem bu tarafa ana yola hem de bizim kendi yaptığımız sanayilere bağlanan otobanlara bağlanan bir yolla bağlamıştık. Oradan sonrasını zaten izlemişsinizdir. Buraya ufak bir şehir kurduk. Havalimanı beş dakika mesafede güzel bir şehrimiz var. Buradan alt geçitlerle bağlanabiliyorlar. Aynı şekilde buradan da havalimanı otobanlarına bağlanabiliyorlar. Güzel bir yolları var. Şimdi bu bölümde hızlı bir şekilde şuradaki yerleşkeleri çoğaltalım. Güzel güzel deniz yalı binaları yapsınlar ama şuradan korkuyorum. İşin açıkçası su yükselir mi diye. Şu ana kadar hiç öyle bir şey yaşamadım ama e, daha önceki oyunlarda su yükselip buralara su basmışlığı çok oldu. O yüzden şöyle gene yapalım. Ona göre önlem alırız. En kötü bize de aksiyon çıkmış olur. Oralara ufak tefek önlemler almaya çalışırız duruma göre. Ben buraları konuta mı çevirsem bilemedim. Şurası olmayacak. Çünkü orası fabrika bölgesi. Aynen, şimdilik buralara yerleşseler kafidir diye düşünüyorum. Ticaret merkezleri zaten burada var. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Şu sokak arkadaşlar, ortadaki sokak komple ticaret alanlarına ait. Şu gördüğünüz sokak. Aynı şekilde bunun iki köşesi, yani hem bu tarafı hem bu tarafı komple toplu konut alanları. Şu ortaları bilerek boş bıraktım. Buralara daha sonra küçük parklar, ağaçlandırmalar vesaireler yaparız. Ee, şimdi orayla zaman kaybetmek istemiyorum. Ve bizim her zamanki gibi gene maalesef ham madde problemlerimiz devam ediyor son hız. Şuraya bir bakacağım. Şöyle bayağı bir maden alanımız var. Ben buraya maden tesislerini kurmaya devam edeyim hızlı bir şekilde. Şöyle maden alanlarından ne yapsak? Fabrikalarımın çoğu var. Cam elyaf tesisi vesaire var. Ben şuradan deniz madenciliği, büyük maden ocağı. Bir tane de şuraya koyalım. Hmm, buraya sığmıyor musun? Sığıyorsun. Tamam. Bir tane de burada olsa burayı komple toplar diye tahmin ediyorum. Burası zaten buraya bakacaktır. Yani şurada altı tane tesis var. Şu an benim en büyük problem petrol arkadaşlar. Maalesef petrolde çok büyük sıkıntılar çekiyoruz. Çünkü petrolümüz kalmadı artık. Ben bir yerden de şu elektrik sorununu çözmek istiyorum.
Yani elektrik inanılmaz kablolaşma var burada. Özellikle şunların hepsini yıkacağım. Burayı yıkarsam, gerçi yıksam da çok bir şey değişmez. Çünkü zaten orada hiçbir şey yok. Şunu şuraya bağlayayım. Vallahi Tesla bizi görse söverdi yani. Adam o tarihte yapmış. Biz bu ta-, bu yılda iki bin kırk oldu galiba. iki bin kırk bir olmuş hatta arkadaşlar. Maalesef bir tane şey yapamadık. Seni de şöyle koyayım. Suyunu da göndereyim. Elektrik sende de mi kal? Sana da mı kablo çekeceğiz? Vay arkadaş, kablodan var ya geçilmiyor şehre. Onun elektriğini de verelim. Petrol bizim şu anda en büyük sıkıntımız arkadaşlar. Petrolümüz hiç kalmadı. Yani gördüğünüz gibi petrol alanlarımız bomboş. Yani şuralara bir iki petrol tesisi kursam. Şöyle yapsam o büyük ihtimalle orada petrol almaya devam edecek. Şunu şuraya aktaralım. Seni de şöyle koyalım. O üçü şurada çalışırlar. Evet, şurada biraz petrolümüz var. Onu oraya aktaralım. Başka petrol olan bölge, şunu aşağıya çeksem acaba petrol yetişir mi? Bir denemek istiyorum. Ufaktan da olsa ham madde alsa benim için kafidir. Şimdi geldik çetrefilli bölgeye. Şimdi bunlara elektrik. Şöyle şunu verelim. Şunu şuraya verelim. Şunu da buraya verelim. Bu elektrik kablolarını artık e, burada ham madde bittiği anda komple lav edeceğim arkadaşlar. Çünkü bütün sanayi bölgesi böyle. Özellikle petrol ve maden ocakları peş peşe bağlayamadığım için, ham madde sürekli eksildiği için sürekli gezdirmem gerekiyor maalesef rafinerileri. O yüzden elektrik hatlarına sürekli kopmalar yaşanıyor. Şuraya bir yerde bir tane koyabilirsek ilerleyen zamanlarda orası gayet güzel bir şekilde çalışır. Burada gene sıkıntı var. Burası da bayağı bir azalmış. Onu da şunun yanına alalım. Orada da ham madde bulur. Okey, burası fena değil. Orası da fena değil. Şimdi buradaki tesislere ne eksik? Mahsul eksik. Ya anlamadığım bir şekilde devasa orman sanayim var. Yani burada kocaman bir alan var. Gördüğünüz üzere. Hem üretim hem işleme tesisleri var. Ama gene de ham madde yetiştiremiyorlar. Bilmiyorum, çözemedim onu bir türlü. Ya burayı da orman sanayiye çevireceğiz. Şu petrolleri kaldırdıktan sonra buradan. Çünkü zaten petrolüm yok yani. Başka haritanın hangi bölgesinde petrol var? Ya burası var. Burayı şu anda kaldırma şansım yok. Çünkü burası şehrin can damarı haline geldi. Devasa bir şehir var burada. Burayı yıkma gibi bir ihtimalim yok maalesef. O yüzden orası öyle kalacak.
Şimdi biz gene şehrimize geri dönelim. Yeni yaptığımız şehrimize, havalimanının yanında, havalimanına beş dakika uzaklıkta olan şehrimize dönelim. Bir de maçı kontrol etmek istiyorum. Aa, maçı kazanmışız. iki bin kırk, iki bin kırk birde sekizinci ay. Daha ikinci aydayız. Okey, daha var. Daha süremiz var. Şimdi buraya ulaşımla alakalı bir sistem yapmamız lazım. Ya buraya metro istasyonu yapacağız. Ve farklı bir metro istasyonu. Aynı buraya bağlantı yaptığımız gibi. Ama o da çok e, makul değil. Ben o yüzden farklı bir şey yapmak istiyorum. Otobüs yapacağım gene ya. Yani otobüs yapacağım gibi gözüküyor. Şuraya bir tane şehirler arası otobüs terminali koyalım. Bence şurası gayet makul. Aynen. Bir tane de bu ney bu ney? Anladım. Okey. Buna güzergah da belirleyebiliyoruz galiba. Buradan çıksın. Şöyle bir sanayi alanını bir dolaşsın. Birkaç noktayı gezse kafidir. Şöyle gelsek. Şuradan şehrin şu noktasından aynen böyle devam et. Şöyle gel. Yani şehri dolaşması bizim için büyük avantaj. Çünkü burada başka ulaşımla alakalı şu anda hiçbir şey yok. Sanayi bölgelerini dolaştıracağım. Yani esnafları biraz dolaştıracağım. Özellikle sonra müşteri yok diye ağlanmasınlar. Böyle geldik, geldik. Geri döndük. Bu tarafa doğru devam etsin. Sonra karşıda stadın oraya geçirebilirsem bir noktadan. Buradan başka bir bağlantısı var mı? Yok. Burada dursun. Stadın oraya bir tur atıp tekrardan şehre bağlanırsa tadından yenmez. Aynen. Şu Zeppelin durağının burada da dursun ki belki başka yerlere gitmek isterseler çok daha pratik bir şekilde ulaşabilirler. Burada durmasına hiç gerek yok. Gel buraya bağlan. Tertemiz bir tane hattı vermiş olduk. Burada kırmızı ışık mı var? Vallahi kalmış. Hemen kırmızı ışığı kapatalım. Başka ışıkla alakalı bir şey yoktur diye ümit ediyorum. Şimdi otobüsler yavaş yavaş büyük ihtimalle çıkmaya başlar. Ya burası bence çok güzel oldu. Çok simetrik durmadı. Hani böyle dikdörtgen dikdörtgen gitmiyor arkadaşlar. Burası tam bir şehir edası aldı. Şuralara da ev yapmak istiyorum ama burada biraz gürültü kirliliği olacak. Çünkü tam sanayi alanı olduğu için hele havalimanlarının oraya baksanız arkadaşlar. Acayip ses var. Ama bizim şu bölge gayet sessiz, gayet sessiz, stabil bir şekilde çalışıyor. Şuraları belki değerlendiririm ama özellikle de şuralara bir park alanları mı yapsak? Ya da ne bileyim o tarz bir şeyler mi koysak?
Ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Birkaç park mutlaka gerekiyor. Maalesef e, buradaki halkı da düşünmem lazım. Bir iki park alanı yapalım. Şöyle ufak çocuk parkı, köpek parkı vesaire gibi. En azından eğlen, eğlence alanları ellerinde bulunsun. Köpek parkı değil de daha büyük bir park var mı? Hemen ona bakayım. Mesela şu var, geniş ağaçlı park. Mükemmel. Tam otobüs terminalinin karşısında kocaman bir park. Gayet iyi bence. Bir tane park da şuraya koyalım. Hatta tam şu sanayi alanının yanına koyalım. Burası da gayet güzel olur. Sonra şöyle alanlara da minik minik birkaç park yerleştirdim mi? Mesela şurayı botanik bahçe yapsam nasıl olur? Bence hiç fena olmaz. He, orada bir şey varmış. Ondan dolayı yapamıyorum. Bu ne? Köpek küçük park. Küçük oyun alanı. Aynen, çocuklar için de bir oyun alanı yapalım buraya. Burası bence parktan yana artık çok bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Bir tane de şuraya park koyalım. Bence park alanları gayet aktif bir şekilde burada çalışır. Burada bir de güzel bir ulaşım kulemiz var. Şu devasa yirmi üç tane turist çekmiş. Şimdilik bence başlangıç için güzel. Evet, bunlar da artık başladı yolcu taşımaya. Bakalım buraya birileri gelecek mi? Ben şu oyunu ikinci kademede oynamayı daha çok seviyorum. Özellikle kayıt alırken. Çünkü e, çok yavaş ilerlediği için bazen sıkıcı bir hal alabiliyor. Aa, biz buraya neyi unuttuk arkadaşlar? En önemli şey balık market. Balık market hemen yapayım çünkü balıkçılar balık satamıyoruz diye ağlanıp duruyorlar. Hemen ben buraya bir balık market koyayım. Ama nereye koysak, nereye koysak balık marketi? Şuraya oturur mu? Biraz alan yıkılıyor ama. Bu neydi? Üniversitenin yanında da balık marketi olmaz ya. Çok kötü kokar. Onu nereye yapsak? Bu ne? Halk kütüphanesi. Bak bu kütüphanenin olduğu yer çok güzelmiş. Ben bu kütüphaneyi buradan taşıyayım. Üniversitenin yanına alayım. Hatta üniversitenin bu tarafına alayım. Aynen. Çok bir şey fark etmeyecek çünkü zaten e, kütüphanenin menzili iki tarafa da yetişir. Buraya da bir tane şey koyalım. Balık e, fabrikası değil de balık marketi. Sığarsın oğlum. Bir iki tane ev yıkılıyor ama yani şu evlerin yanına da balık marketi yapmak istemiyorum. O bayağı bir fazla ses çıkartıyor. O yüzden şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şu yolu belediye tarafından istimlak edeceğim. Hemen şurayı şöyle bağlayalım. Hatta onu bağlamadan ben şu balık marketi bir koyayım. Ondan sonra onu yapmaya çalışalım.
Şöyle yanaştırsam. Bu tarafa yanaştıralım. Aynen, güzel bir şekilde balık marketlerini de vermiş olalım. Niye yapmıyorsun? Çünkü şöyle durumlarda arkadaşlar mesela bu tarafa çok gelmesini istemiyorsunuz ama dönmesi de lazım. Mesela şu tarz durumlarda birkaç kere anlattım ama gene söyleyeyim. Yani onu açarsanız hiçbir sıkıntı kalmaz. Şunu kapattığınız anda doksan derecelik, yani belli açılarda değil de istediğiniz şekilde yön verebiliyorsunuz. Hazır burası yıkılmışken şuradan da hemen yayalar için güzel bir iki yol çıkartalım. Niye bağlanmıyorsun? Gene aynı problem. Hemen kapat. Hop, yapıştır. Artık buradan karşıya geçebilecekler. Keza buradan da bir yol bağlayalım. Bence güzel oldu. Şu araya da bina gelir. Bu aralardan da karşıya geçip markete ulaşabilirler. Bence güzel bir sistem yaptık. Buraya müşteri gelir. Tabi buraya balık getirmek lazım öncelikle. Uçaklar vızır vızır çalışıyor arkadaşlar. Yolcu sayılarını görebiliyor muyuz? Burası kargo havalimanıydı. iki yüz doksan yedi yolcu gelmiş. Bu süper bir olay. Gerçekten güzel bir olay. Hmm, buraya bir şey lazım. Yani şu alanı bu tarafa taşıyabilecek veya veyahut da işte buradan çıkıp iki noktaya da ulaşım sağlayacak havalimanının önünden bir otobüs hattı daha çekmek istiyorum. Onu da hemen şuradan alacağım. Zaten bizim şurada bir otobüs, e, fazlalığımız var. Bir hat daha çekebiliyoruz. Onu da şuradan başlatalım. Aa, orada bir durak varmış gerçi. Olsun, bir tane daha olsun. Güzel. Bir tane daha yapalım. Hemen şuradan başlasın. Tam havalimanının karşısından. Buradan bu tarafa gitmek zorunda. Okey. Geldin. Şurada durdum tam karşısında. Tekrar gel. Buradan da bu tarafa gitsin. Diğer şehre gidiyor. Diğeri de bu tarafa uzanabilir. Aynen. Şöyle güzel bir yolumuzu bağlayalım. Çok şeye gitmesine gerek yok. Aman aman dolaştırmaya gerek yok. Gel abi. Sen buradan geri dön. Aa, şeye de gitsin. Gerçi üniversitenin önünden de geçse hiç fena olmaz. Buraya hiç hat vermemişiz. Aynen. Şöyle bağlantısını geri verdik mi işimiz tamam ama olmadı çünkü şuradan gelsek daha güzel olacak. Yani bir iki durak daha koyalım. Zaten oradan dönecek. En azından güzel bir şekilde dönsün. Bir otobüs hattı yapmışız zaten buraya. Önceki bölümlerde hatırlayamadım onu. Bu kırmızı hatlar direkt aşağı şehre gidiyor. Hemen takip edelim arkadaşımızı.
Aynen. Burada duruyor. Buradan devam ediyor. Aa, orada da lise var. Oradan da aslında karşıya bir geçiş sağlayabiliriz. O aklımızda kalsın. Orayı yaparız arkadaşlar. Burası çok güzel oldu ya. Orayı çok beğendim. Orayı dört yolu yapmak istemiyorum. Oradan gene karşı şehre de geçiş sağlarız ama ya bence çok şık oldu ya. Şehir mükemmel gözüküyor arkadaşlar. Otobüsten ayrılacağım. Şu aklıma gelen, yani otobüste gezerken gördüğüm şeyi de buraya yapayım. Çünkü burada bir tane lise var ve burada durak var. Buradan insanlar karşıya geçmek için bayağı bir yol yürümesi gerekiyor. Biz hiç onunla uğraşmayalım. Yani biz Türk halkı olsa buradan geçer. Bu çimene basar ama adamlar geçmiyor arkadaşlar. O yüzden biz şuradan şöyle bağlantılarını vermiş olalım. Buradan da durakta indikten sonra iki taraftan da çok rahat bir şekilde karşıya geçsinler. Bu ne ya? Ölü yakma merkeziymiş. Ben dedim burası niye kömürlü şey yakıyor, duman çıkartıyor diye. Bence çok güzel oldu. Hatta buralardan karşı, uf, duraklara bak, bayağı insan var. Bayağı insan var arkadaşlar. Hattı düzenle desek, e, nereden bakıyorduk onlara? Hatlara genel bakış. Arkadaşlar duraklardaki kapasitelere bakın. Duraklar doldu taştı ya. Bayağı otobüsümüz var ama yani ona rağmen yetişmiyor. İnsan yetiştiremiyoruz. Ee, burada bir posta merkezimiz var. Burası bu tarafa posta taşıyabilir. Aslında bir tane de posta taşıma merkezi kurabiliriz. Postacılık. Posta. Bakın buralara hiç posta gelmiyor. Şuralara bir yeri yapsak. Mesela şuraya bir tane kondurabilirim. Ama orayı kitler. Orayı bayağı bir kitler arkadaşlar. O yüzden şuraya koyacağım. Postacı da orada takılsın. Hemen hemen her noktaya şu anda posta ulaşmış olacak. Burada ayıklama merkezi var. Burada dediğim şurada bir yerdeydi. Aynen. Burada bir ayıklama merkezi var. Buradan şubeler halinde dağıtacak. Burada bir yerde bir tane daha vardı sanki posta. Evet. Buralarda bir küçük bir tesis daha vardı. Ana bina burası. Buraya geliyor. Buradan ayıklanıyor. Gideceği bölgelere A bölgesi, B bölgesi şeklinde dağıtılıp normal standart kargo ağı gibi bir şirket kurduk. Bakın buraya gelmeye başladılar. Evet, burası aktif hale aktif hale geldi galiba. Yetişir. Bence şuradaki tesis buraya komple bakabilir diye düşünüyorum. Gene sizin de yapmamı istediğiniz şeyler varsa e, yorumlara vesaire yazın arkadaşlar. Ben de ona göre ilerlemeye çalışayım. E, ben küçük kısaca planlarımı anlatayım. Burayı dolduracağız. Burayı güzel bir şekilde daha e, Bu tarafları da yaşam alanını açacağız. Buraya daha sanayi ile alakalı hiçbir şey yapmayacağım. Sadece şurası kalacak sanayi bölgesi olarak. Burası biraz daha e, karmaşık bir şehir haline gelecek. Şehri ikiye böldü burası. Şu otoban. Burada aşağıda ana bir yer var. Yani burası benim göz bebeğim arkadaşlar. En yüksek nüfus şu anda burada. Ve stat vesaire de burada. Diğer taraflara da bir şeyler yapabiliriz gene onunla alakalı. Havalimanları şehri gene ikiye bölüyor. Sol ve sağ olarak. Kargo limanımız. Onun altında yolcu havalimanımız. Otobüs hatları bağlı. Burada petrolü olmayan bir petrol sanayimiz var. Bunu da buraya çekelim. Yine elektrikler koptu. Bağlantısını veriyorum. Aynen, petrolü olmayan petrol tesisimiz var. Burası bittikten sonra, petrol bittikten sonra burayı da şeye açabiliriz. Ufak ufak yaşama açabiliriz. Buraya da güzel bir bölge gider diye düşünüyorum. Ama birazcık oradaki toprak kirliliğini götürmek lazım. Yani bir süre beklediğiniz zaman zaten toprak kendine geri geliyor. Yani şurada gördüğünüz gibi burası komple petrol tesisiydi. Bu şekilde çorak topraklardı. Ama şu anda gayet aktif, güzel bir şekilde çalışıyor. Yani kirlilikten eser kalmadı diyelim. Maalesef buralara ham madde yetiştiremiyoruz arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Acilen bir orman sanayi yapma vakti geliyor. Şurayı da orman sanayiye ayıralım. Ya da burayı ayırmayalım. Nasıl yapsak bilemiyorum ki ya. Yani şurada bir, iki, üç, dört, sekiz tane burada var. En az on tane ağaç tesisi daha kursak. Yani şu bölge bana gene yetmez. Şu bölge imkanı yok, bana gene yetmez. Daha büyük bir alan lazım. Çünkü yetmiyor. Yani buraya ayırsak burası da yetmez. Bilemedim. Gerçekten bilemedim. Hiç şey işine girmeyeceğiz ya. Petrol vesaire maden işlerine girmeyeceğiz. Petrolü bitirdikten sonra, madeni bitirdikten sonra şu yolu da buradan kaldıracağız. Alt geçit yapacağız arkadaşlar. Buradan alt tünele bağlayacağız yolu. Buraya kadar. Yapılabilir. Mantıklı aslında. Bu üst sanayi, yani altı, e, yolun üstü komple şey olacak. Hatta o işe girişebilirim ya. Şurayı bir durdurayım. O iş bence gayet mantıklı. Hiç riske atmayalım kendimizi. Şunları yık. Bence çok daha güzel olacak bu şekilde. Şimdi hemen yolumuzu alalım. Aşağıya dal, dalalım direkt buradan. Page up'la iniyoruz. Aşağıdan devam ediyoruz. Yani burada tek sıkıntı şu. Eğer e, ne denir ona?
Hemen şuradan da bir page up'layayım arkadaşlar. Gel böyle, gel böyle, gel böyle. Buraya bağlan. Ah, alta inmedik. İndik de geri çıkmadık. Hemen tekrardan şuradan aşağı iniyorum. Niye böyle olmuş ki? Page up'la gel. He, direkt havaya kaldırdığımız için şuradan direkt komple bağladığımız için şey yapmadı. Bağlantı kurmadı. Aynen böyle gayet iyi. Şuralar eşit olsa daha güzel olurdu. Bir saniye. Çok az bekleteceğim sizi. Şöyle page up diyelim. Evet. Şimdi gene yamuk oldu. Vay arkadaş, bir eşitleyemedik ya. Şunu da yık. Geldin. İndin. Evet, şu anda eşit. Şimdi eşitledik. Hemen yönünü de tayin edelim. Sen bu tarafa döneceksin. Aynen burası gayet güzel oldu. Şimdi şuraya bir iki dekorasyon bir şeyler koyalım. Taş. Büyük taşlardan. Daha büyüğü var mı? Daha büyük taş var mı? Dekor. Büyük binalar diyelim. Çok büyükmüş. Bu da çok büyük. Bize o zaman küçüklerden koyacağız. Şöyle. Burası tam şeyin girişi arkadaşlar. Böyle bir sistem yapmışız diye böyle düşünün buraya. Aynen. Bir de burayı ağaçlandıralım. Bence çok güzel oldu. Tam şeyin çıkışı. Şuralara da bir iki tane ağaç dikebilirsek şöyle. Hop, mis gibi tadından yenmedi. Şöyle karşıdan bakan şöylece, yani buradan girecek adam direkt şu bölgeyi görecek. Şimdi başlatabilirim. Hiçbir şey değişmedi arkadaşlar. Aynı yol, aynı sistem. Sadece alttan artık geçecekler. Şura biraz bayağı bir kavisli oldu. Tek sıkıntısı o. Hatta bu kavisi de kaldırıp direkt yolu şuradan bağlayabiliriz. Hiç böyle uğraşmayalım. Yani sonradan aklımıza geliyor hep ama olsun. Şurayı da yıkalım. Page up diyelim. Bize şunu kazandırır. En azından sanayiye gidecek yol daha düzgün bir şekilde bağlanabilir. Şöyle gelsen buradan yukarı çıkıp buraya bağlansan kafi. Şunu da çeviririz bu tarafa. Mis gibi oldu.
Aynen buradan da gidecekler. Yani e, diğer tarafa gidenler buradan gidecek. Geri gelenler de buradan gelebilir. Buradan da şeye bağlantı veririz. Aynı keza buradan da bağlantı vereceğiz tabi ama oradan da bir bağlantı alırız. Burası komple orman sanayiye ayrılacak arkadaşlar. Devasa bir alan yapacağız. Yollarımızı yaptık. Şimdi ona başlarsam bayağı uzun sürer. Bölümde yetişmez büyük ihtimalle. O yüzden en azından yollarını hazırlamış olalım. Hatta hatlarını çeksem mi diye düşünüyorum ama. Şimdi onu nasıl yapsak? Ee, şu bölgeyi, yani yola yakın olan kısmını fabrika alanlarına ayıralım. Yani şuradaki gibi tesislere ayıralım. Alt kısmı da, yani kalan denize yakın olan kısmı da komple şeye ayıralım. Orman alanlarına. Bence gayet güzel olur. Ya bu adamın derdini çözemedik. Maalesef bu adamın derdi bitmiyor arkadaşlar. Çöp diyor, yakıt diyor, işte yok elektrik yok diyor. Sürekli bir şeyler söylüyor. Bu çöpçüler ne yapsın? Adamlar vızır vızır çalışıyor. Yani buranın baktığı alanlar şurası ve karşısı, iki tarafa bakıyor. Tabi buraya da bakıyorlar haliyle artık. Evet, buraya da bakıyorlar. Arkadaş buradaki çöpçüler her tarafa bakıyormuş. Bir tek buranın kendi çöpçüleri var. Diğer bütün taraflar oradan idare ediliyor. O yüzden yetmiyor olabilir. Haklı olarak isyan ediyor olabilir halk. Ben bunları tekrar açsam mı? yüzde bir dolu diyor. Bunlar çalışıyor galiba. Aktif olarak çalışıyorlar. Atık yakma tesisleri de kurayım bari bir iki tane yanlarına. Çöp. Çöpten şunlardan koysam ne olur? Bunlardan var mı? Olması lazım ama. Şurada var bir tane atık transfer tesisimiz. Bir tane mi var koca şehirde? Vallahi bir tane varmış. Ben şuraya bir tane daha şundan sıkıştırayım arkadaşlar. En azından çalışsın. Bir tane de şuraya sığıyor galiba. Süper. Yani çöp sorununu çözmem lazım. Maalesef inanılmaz derecede sorun var ama ya bunlar da tam kapasite çalışmıyor. yirmi kamyonun on tanesi burada çıkmış. Burada iki tane kamyon var. Yani bunlar üç dört kamyonla çalışıyor. Ben anlamadım herhalde. Yetişiyorlar ki bu kadar az çalışıyorlar. Demek ki oraya çok fazla önem vermeyeceğiz. Balıkçılar hala satamıyor mu? Burada kaç balık satılmış? Geçen hafta yetmiş balık satılmış. Fena değil. Fena değil.
Burası sıkıştı mı? Yok. Devam. Devam arkadaşlar. Devam. Problem yok. Şuradan karşıya da geçtikleri için, yani hem böyle hem böyle kullanıldığı için burası birazcık bizi üzebilir. O sebepten buraya bir e, alt geçit yapabilirim ya da işte yükselip buradan direkt buraya bağlantı verebilirim. Bakalım ilerleyen zamanlarda burası doldukça buranın yükü de artacak gibi gözüküyor. Çünkü bütün şehri buradan besliyoruz şu anda. Şuraya gelenleri saymıyorum. Burada zaten sadece halk geçiyor. Yani burayı Allah'tan bağlamamışız. Şuradan da bir köprü gelmiş olsa bu şehre, şuradaki trafiği imkanı yok kontrol edemezdik. Bunu hatırlayanlar <laughs> vardır. Buradan eskiden bir geçiş vardı arkadaşlar. Girişlerini patlattı belediye. Buradan artık buraya bir yol yok. Burası kendi başının çaresine bakabilsin diye. Burayı e, özel olarak izleyebilirsiniz. Bir iki bölüm önceydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Burası bizim köyümüz arkadaşlar. Bura kendi kendine yetiyor ama güneş enerjisiyle çalışıyor. Son teknoloji. Her şey var. Balık marketi bile var. Böyle söyleyeyim. Orman sanayi alanını kurduk. Ee, burayla alakalı neler yapacağımızı anlattık. Birazcık binalaştırdık burayı bu bölümde. Bu bölüme ne diyebiliriz? Burada hırsızlık oluyor. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Polis yok mu burada? Var. Yani polis de var ama neyse, ben şuraya bir polis binası daha dikeyim. Küçük bir karakol yapalım, o oraya bakar. Maden mi bitti? Yok, bunda yeterli maden yok. Şunu hep karıştırıyorum arkadaşlar. Bunu gezdirmiştim bir önceki bölümde de, oraya buraya sağa sola maden yok diye. Bu bölümün adı ne olsun? Ben bu bölümün adıyla alakalı çok bir şey bulamadım. Yeni orman sanayiye hazırlık mı diyelim? Yeni yollar yaptık diyelim, öyle diyelim. <laughs> Yeni yollar yaptık olsun bari. Çünkü çok bir şey yapamadık. Sadece anlatmayla geçti. Çünkü maalesef bir önceki bölümü kurtarmaya çalıştım fakat e, ilk kısmında maalesef seste inanılmaz sıkıntı var. Onu çözemedim. O yüzden orayı kesmek zorunda kaldım. Bu bölüm onun özeti diyelim. Zaten atlı yani şey esnasında da, playlist esnasında da on yedi on dokuz diye devam edecek ya da on altı on sekiz diye devam edecek. Tam bölüm sayılarını hatırlamıyorum ama on yedinci bölüm olarak e, boş bırakacağım. Çünkü orada neredeyse bir bölümlük bir alan var. Havalimanlarının yapımı, işte diğer şehirlerin sorunları, bir on on beş dakikalık bir bölümü maalesef kurtaramadım. O sebepten bir bölüm atlayarak devam edeceğim. Onun özetini de burada geçmiş olayım. Beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.